Arkadaşlar sizinle birlikte büyük kutu açacağız. Şimdi bir tane açalım. İnşallah çıkar. Şimdi bunu açalım. Hiçbir şey çıkmasa Allah seni belanı versin. Süperse. Arkadaşlar çıkmadı. Size böyle karakterlerimi göstereyim. Böyle karakterim var. Böyle efsanevim var. Spike'ımda Crow'um var. Benim bir de tabletimde var. Şu AKOT olan. Şu AKOT. Şu. Hı, bu var. Böyle bunu tıklayın. Bak şunu. Şu şifresi diyelim. Böyle kadarcık karakteri var. Şunu atlayayım. Bak bunu çarşamba günü çıkarttık. 49 elmasım vardı tabletimde. Gittim verdim. 56 yazdı. Öyle. Görüşürüz.